Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartonpiyer alçısı nasıl hazırlanır onu çekiyoruz. Alçımızı attık. Ondan sonra da karıştırıyoruz. Elimizi içine sokmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Etrafını böyle sıyıracağız. Beklemeye koyacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün eski bir kartonpiyeri tamirat yapıyoruz. Bu alçı kartonpiyer. Alçı kartonpiyeri tutturmak için öncelikle ip çektik. Kırmamız gerekiyor. Yoksa tutmaz. Evet arkadaşlar, kırmızı yaptık. Kırım aralıkları önemli, görüyorsunuz. Fazla aralıkla kırmamak lazım. Biraz yakın kırmak lazım. Çünkü kartonpiyeri yapıştırdığı zaman aynı yere tutturamayabilirsiniz. İlla ki bu işi yapıyorsanız mutlaka karşınıza çıkacaktır. Eski kartonpiyerler sıkıntılı biraz. Artık kimse yapmıyor. Ama biz eski usta olduğumuz için bunları da yapıyoruz. Güzelce yıkamamızı yapıyoruz. Temiz olması gerekiyor zeminin. Toz kalmaması gerekiyor. Arkadaşlar kartonpiyerde de gönye kesimi aynı sistem. Onun da standart gönyesi 11. 11 işaretliyoruz. Ondan sonra bunu şöyle tutuşunuz testereyle çapraz kesim yapmanız lazım. Böyle dik keserseniz gönye olmaz. Bu şekilde. Çapraz kesim kesiyorsunuz. Biliyorsunuz kartonpiyerde falçatayla kesiliyor ama bunda kesilmiyor. Sıkıntı. Bunun aynen, bunun gönyesi 11 olduğu için 11 işaretliyoruz.
Gördüğünüz gibi gönye eski kartonpiyer olmasına rağmen yaklaşık şekilde oturdu. Bunu bir sistreyle falan ayarlayacağız. İşaretliyoruz. Yani buradan alçımız da dolmak üzere. Demek ki çaplık var demek ki. Az daha olması gerekiyor. Yaklaşık olarak oturdu. Onu ayarlayacağız. Tavan çok yamuk. Tavan yamuk olduğu için biraz sıkıntılı. İşaretlemiştik. Bunu ölçtük mü? Mustafa, sen ölçtün mü bunu?
Yok. Evet, kayıttasın İsmail Usta.
Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi normal kartonpiyer takıyoruz. Bu eski kartonpiyer olduğu için bunu ısladık.
Tamir yapıyoruz yani.
Aynen. Tamiratlarını yapıyoruz. Çok sıkıntılı bir şey. O yüzden de buna bir hassas bir işçilik gerekiyor. Gördüğünüz gibi hassas davranıyoruz buna.
Herkes evde rahatlıkla yapabilir mi?
Bunu yapamazlar. Arkadaşlar, bunu denemeyin. Ama ustaysa ustalara saygımız var her zaman. Yani mutlaka kartonpiyer ustaları vardır bizi izleyen. Ama stropiyerde size ne kadar faydalı olduğumuzu videolarımızda gösterdik. Videolarımızı düzgünce izlerseniz stropiyeri kendi başınıza yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Kartonpiyerlerde düşme yaşıyorlar. Ben her zaman bunu yaparım. Çünkü kartonpiyerin arkasına sürdüğün zaman nereye taktığını göremiyorsun. Yani nereye geleceğini tahmin edemiyorsun. Ama bu alçılar can kurtarıcı alçılar diye geçer.
Kartonpiyerimizi yatırıyoruz. Alçımız gördüğünüz gibi tam kulak memesi kıvamında, hamur gibi. Boydan boya. Çünkü kırıklarımızı denk gelmesi için boydan boya koymamız gerekiyor bunu. Çok güzel bir alçı olmuş. Kıvamı güzel olmuş. Kafalara da koyuyoruz. Aynı stroperdeki gibi taşınmak için. İnşallah gönyemiz denk gelir. Gönyemiz denk gelmedi. Gördüğünüz gibi sıkıntı yaşadık. Testere.
Durdurayım mı?
Bir dakika, bir daha deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bunu sallayarak takıyoruz.
Evet.
Sallamazsak düşme tehlikesi yine çok olur.
Çıkayım mı? Kartonpiyer böyle takılır arkadaşlar.
Aynen.